Herkese selam arkadaşlar. Bugün Karan Niloya'ya ata binmeyi öğretecek. Evet, yaşasın. Ben ata binmeyi bilmiyorum. Karan bana ata binmeyi öğretecek. Hadi Karan, al beni de kucağına, birlikte oynayalım. Ay ne kadar eğlenceli. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Karan sen ne kadar güzel kullanıyorsun atı ya. Ne kadar güzel kullanıyorsun sen. Neden indirdin beni Karan? Aa, düştü.
Uh-oh.
Karan iyi misin?
No, no, no.
Karancığım. Anneciğim ne oldu? Attan düştü Karan arkadaşlar. Anneciğim iyi misin? Neren acıdı? Ay Karan çok mu canın acıdı? Çok mu acıdı anneciğim? Dur ne yapsak ki? Anne ben tedavi edebilirim Karan'ı. Ben çok güzel doktor malzemeleri almıştım. Onlarla tedavi edebilirim. Niye sen ne bileceksin tedavi etmeyi kızım? Doktora götürelim. Hayır ben biliyorum bir kere. Ben tedavi edebilirim Karan'ı. Karan dur önce şu atı bir kaldıralım. Anne yardım et. Dur tamam Karan sen otur anneciğim, ben kaldırırım. Hah. Evet şimdi ne yapacağız Niloya? Şimdi Karan yere yatsın. Buraya mı? Evet oraya. Gel Karan yat bakalım buraya anneciğim. Hah. Evet şimdi neresi acıyor göstersin. Bacağın mı acıyor? Dur hemen malzememi alıp geliyorum. Küçük Niloya çık sen oradan. İşte geliyorum. Şimdi seni tedavi edeceğim. Bekle beni Karan. Niloya çekilir misin oradan artık? Ya ben de bakmak istiyorum. Bir dakika. Of. Dur şimdi. Önce gözlüğümüzü takalım. Evet işte oldu. Tamam. Şimdi hmm, önce bir bacağına bakalım. Bakayım. Oo, evet birazcık kızarmış gözüküyor. Canın acıyor mu Karancığım? Canın acıyor mu Karancığım? Ağrıyor galiba. Hmm, dur o zaman önce sana bir şey yapalım. Refleks kontrolü. Uzat bakalım ayağını Karancığım. İşte geliyorum. Acıyor mu Karancığım? Çok mu acıyor? Ay çok acıyormuş. Peki dur buldum sana ne yapacağımı Karan. Şimdi sana bir iğne yapacağım, tamam mı? Bekle.
İşte geliyorum. Ay iğnemin içi döküldü. Bir dakika, yenisini hazırlamam lazım. Getir bakalım bacağını. Oy. Şimdi geçer, tamam mı Karancığım? Bekle, bitmedi daha. Bir de şimdi sana krem süreceğim Karan. Kremde sürdüğüm zaman acın geçmiş olacak. Hmm, şu iğnemi bırakayım. Kremim neredeydi benim? Dur şimdi bulacağım. Şurada mıydı? Neredeydi ya? Hmm. Hah, buldum galiba. Evet buldum. İşte şimdi kremini dökelim. Ay gözlüğüm çıktı. Bir dakika Karancığım, şimdi bir de onu sürmemiz lazım. Sürmek için de bir malzeme bulayım şuradan. Hah, buldum işte. İşte oldu. Şimdi iyileşirsin Karancığım. Biraz sonra ağrın kalmaz. Şu an iyi misin? Geçti mi?
Hayır.
Hala mı acıyor? Of, başka ne yapabilirim ki senin için? Aslında her şeyi de yapmıştım. Ağrı kesici iğne vurdum. Krem sürdüm. E, bacağın da normal, refleksim falan. Başka ne yapabilirim ki sana? Hmm, acaba bir tane daha mı iğne vursam ki? Bir tane daha iğnem var. O birazcık daha güçlü. Bir de onu deneyelim senin için Karancığım. Dur hemen gözlüğümü tekrar takayım. Evet işte oldu. Şimdi diğer iğnemiz işte burada. Gel bakalım Karan. Hmm, bu sana iyi gelecek. Evet işte oldu. Birazcık yatman lazım. Ver gözlüğümü bana. Gözlüğüm olmadan göremiyorum çünkü. Şimdi birazcık yat, bence geçer. İyi misin şimdi Karan? Düzeldin mi Karancığım? Şu an iyi misin?
Evet.
Aa, Karan düzeldi galiba arkadaşlar. Bakın tekrar atının başına geçti. Sen atını çok mu seviyorsun Karan? Ama ata binerken dikkatli olmalısın. Yoksa yine düşüp sakatlanabilirsin. Gel bakalım, kullan bir atını, nasıl kullanıyorsun görelim. Dur anneciğim, atı yerine çekelim halının üstüne de bu sefer düşersen yine yaralanma. İn bakalım aşağıya önce bir. Atı tekrar yerine çekelim. Evet. Şimdi bir görsün Niloya nasıl bindiğini ata. Vay, çok güzel biniyorsun Karan. Ne kadar da güzel bir atmış arkadaşlar. Şuna bakın.
Ay bu gözlük de bir türlü yerinde durmadı ya. Of, şimdi olacak, durun bir dakika. Bunu benden başka kesin başkaları takmış. Gözlük artık bana birazcık bol oluyor. Ama taktım işte, oldu. Aa, yine düştü, neyse boş verim, gözlüğü en iyisi çıkartalım. Evet, böyle çok eğlenceli gözüküyorsun Karan. Ben seni iyileştirdiğime göre beni de atına bindirir misin?
Uh-oh.
Ama ben seni iyileştirdim. Hadi beni de atınla gezdir. Anneciğim, Nilo'yu da arkana koyalım.
Buraya atlayabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim Karancığım. Evet, oturun bakalım. Karan çok güzel oynuyorsun. Dikkatli olmalısın ama, tamam mı? Ha, bana tek başına mı ata binmeyi öğreteceksin? Güzel fikir. Hadi bakalım. Aa, şuralarından ne, ne yapılıyor? Tutuluyor mu? Ama benim ona galiba boyum yetmez.
Uh-oh.
Neyse, sen en iyisi şimdilik bana böyle öğret. Birazcık daha büyüyünce ayaklarım yere değer o zaman. Dikkat et, düşeceğim. Aa, düştüm. Karan, ne yapıyorsun?
Uh-oh.
Şimdi beni kim tedavi edecek? Düştüm, gördün mü Karan? O zaman sen de beni tedavi etmelisin. Çabuk, benim sana uyguladığım şeyleri gördün zaten. Aynılarını sen de bana yap hemen. Evet, evet. Şu an iyi hissediyorum bacaklarım ama ağrım var birazcık. Sen de bana krem sürer misin? Sür anneciğim hadi Niloya krem. Hadi çabuk ol, çok canım acıyor. Beni sen düşürdün. Oo, öbür bacağıma da sürmen lazım. Diğer bacağıma da sürer misin? Evet, işte orası. Teşekkür ederim Karan. Bir de iğne yapman lazım. Evet, işte oldu. Diğer bacağım da çok acıyor. Of, çok canım acıyor arkadaşlar. Ben Karan'ı iyileştirdim ama o beni attan düşürdü. Oo, çok canım acıyor. Elinde çok ağırmış Karan. Böyle iğne mi yapılır ya? Tamam, bırak, geçer biraz sonra. Teşekkür ederim. Anneciğim ya. Dikkat edin bak, atı kaldıracağım böyle yaparsanız. Devamlı attan düşüyorsunuz anneciğim. Niloya iyi misin şimdi? Evet, daha iyiyim. Ağrım hafifledi. Biraz sonra geçer galiba. Ama Karan'a biraz küstüm. Çünkü ben onu iyileştirdim. O da beni düşürdü. Şuna bak, bir de dişlerimi fırçalıyor şimdi. Onun zamanı mı Karan, bırakır mısın beni? Anneciğim, Niloya sana küsmüş, gördün mü? Neyse.
Uh-oh.
Bir süre birbirinizden ayrı oynayın bari. İstemiyorum Karan, git başımdan. Ben seninle oynamayacağım. Çekil. Anne beni alır mısın?